İçin milattan önce 62 yılında yaptıran Kral 1. Antiochos Theos, bahsettik ya diğer tarafta Antiochos'tan. Bu adamın anası, kızı ve bacısının mezarı orası. O yüzden kadınlar tümülüsü deniyor. Anası İsias, bacısı Lukea, kızı yine İsias. Üçünün mezarları var. Şimdi buradan inerken biz şeye gideceğiz. Cendere Köprüsü'ne gideceğiz. Roma burayı ilk önce şeyden sonra batıdan Ege'den başlıyor. Bergama'dan başlıyor Roma. Ala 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 bütün Anadolu'yu ele geçiriyor. Buraya gönderdiği, burada bu bölgedeki lejyonlarının ihtiyacı olan bir köprü var. Bu köprüyü yaptırmak için öncü birlikleri bu tümülüsü buluyorlar, bu kadınlar tümülüsünü. Oradaki taşları kullanarak şimdi giderken durup ziyaret edeceğimiz Cendere Köprüsü'nü yapıyor. Çıkarken bir de Arsemia Antik Kenti'ni göstermiş olması lazım kaptanların. Gösterdiler mi? Bir kale gibi kayalıkların üzerinde.
Evet, gösterdiler. Evet.
Orası Komagene Krallığı'nın yazlık sarayı. Birinci Mitridates. Bu Komagene'yi kuran kral yaptırıyor. Ama bizim orada bugün gördüğümüz yapıların tamamı Antiochos döneminden kalma yapılar. Şimdi bizim bu Antiochos'la ilgili birçok, o dönemle ilgili birçok bilgiyi elde etmemizi sağlayan şey bu batı terasındaki yazıtlar. Çünkü doğu terasındaki yazıtların birçoğu hasar görmüş durumda. Şimdi Zeugma'ya gittiğimizde ne demiştik? Bak, Herkül'le tanrılarla kendilerini aynı boyda resmediyor. Bu tapınak mezarı yapmasının sebebi de öldükten sonra tanrılar katına çıkıp bir tanrı olarak ebediyete devam etme arzusu. Şimdi biz bu bölgede bulunan bir tane horoskop var. Aslan kabartması, aslan kabartmasının üzerinde yıldızları işaretlemişler. Bu bize şunu gösteriyor ki bulundukları dönemde tamamen bir cehalet yok. Yıldızları izliyorlar, takip ediyorlar. Astronomi var. O yıldız haritasından Antiochos'un doğum ya da ölüm günü olan tarihi tespit edebiliyoruz. O kabartma.